Bak, Kürşat'ın en büyük korkusu Gülsüm'ün konuşması. Gülsüm bize bir şey söylemese bile Kürşat'ın içinde daima bir şüphe olacak.
O zaman yapmamız gereken tek şey Gülsüm'le Kürşat'ı birbirine düşürmek.
Aynen öyle. Onlar birbirlerini nasıl inciteceklerini gayet iyi biliyorlar. Bugüne kadar kardeş kardeş geçiniyorlardı. Ama bu köy çocuğu her şeyi alt üst etti. İçlerinden biri bizi mutlaka krala götürecek.
Çocuklar çocuklar. Belgin evde yok. Belgin evde yok.
Nasıl yok?
Bilmiyorum. Dün akşam için teşekkür etmek istedim. Ama 2 saattir arıyorum. Kimse telefona çıkmıyor.
Ebe köylü kızı.
Hani kapıya ekip koymuştun?
Ebe köylü kızı. Biz hemen çıkıyoruz şef, tamam mı? Sen de arkamızdan gelirsin Başak'la birlikte.
Memoli sakın fazla sert çıkışma, tamam mı? Bakarsın bakkala alışverişe falan gitmişlerdir ha. Başak gülme. Başak gülme. Ben pardösümü alayım, hemen çıkıyoruz. Arabaya hazırla.
Baş üstüne şef.
Belgin evde yok.
Abi bir kere de sözümü dinlese, evde uslu uslu otursa kurban keseceğim ha.
Merhaba Memoli abicim. Güle güle Memoli abicim. Ulan işe bak be. Adamın rüzgarından çayda dalga oluş değil mi?
Benden bir silah istemiştiniz. Niçin kullanacağınızı bilmiyorum ama size kendi silahımı veriyorum.
Ana, bu nasıl silah böyle? Ben bunu nasıl kullanacağım ki?
Dur aman. Bunu alırsak sizin de başınızı belaya sokmuş oluruz.
İnşallah kullanmak zorunda kalmazsınız. Bakın Belgin Hanım. Erkan Çolakoğlu şu anda ülkenin en çok konuşulan adamı. Medyanın gözü üzerinde. Mirasla ilgili büyük kavgalar var. Eğer bir de biz üzerine gidersek başımıza büyük belalar açabiliriz. Artık bu daha çok polisin işi. Hem Hasan Ağa'nın dünyasında Erkan gibi köyden yeni gelmiş birini 2 günde yerler. Aç kurtlar gibi.
O öyle bir yılandır ki yemek isteyen midesine oturur da daha sonra çıkıverir.
Siz bilirsiniz, benden söylemesi. Belgin Hanımcığım, en azından kendinizi korumak için alın bu silahı.
Çok teşekkür ederim. Biz müsaadenizi rica edelim.
Fazla yardımım dokunamadı size, özür dilerim.
Bu noktadan sonra bize yardım edecek tek bir kişi kaldı aslında.
Kimdir o Belgin Hanım?
Söyle Zeynep.
Memoli.
Memoli mi? Memoli de kim?
Çok uzun bir hikaye.
İşler benim tahmin ettiğimden daha karışık galiba.
Gerçekten öyle.
Zeyno'nun polis kostümüyle dolaşmasından belli. Laf aramızda çok da yakışmış.
Teşekkür ederiz. Hadi Zeynep.
Ya baba yavaş.
Kim bilir nasıl bir belaya bulaştırdılar yine başlarını.
Ya bozma moralini. Belki bakkala falan gitmişlerdir.
Bakkala gittiyse bile orada yangın çıkartmıştır. Başı beladan eksik olmaz ki. Kardeşim önüne baksana ya.
Ya oğlum sakin, sakin ol biraz. Ya oğlum sakin ol. Yavaş.
Ben sakinim baba. Gayet sakinim. Bu defa bu arabayla kendi ellerimle götüreceğim köyüne. Ondan sonra da ahırlara bağlayacağım katırların yanına. Orada katırlarla uğraşsın.
Anlıyorum, anlıyorum. Dikkat et, dikkat et biraz. Çöp, çöp.
Geçti.
Sakin ol, sakin ol. Az kaldı Cem.
Yok ben iyiyim canım, ne var ki bunda? Böyle bilgisayar oyunları gibi. Öyle vuruyoruz vuruyoruz puan alıyoruz. Çok puanımız oldu bu arada valla.
Hayrola komiserim?
Ne oluyor burada?
Ne olacak komiserim, her şey yolunda.
Siz daha ayakta uyuyun be.
<laughs> Vurmayın benim evet abi, benim abi, benim abi ya.
Ulan Rambo ödümüzü kopardın be oğlum.
Ben bakkala gidecektim, ekmek almaya abi.
Tamam bize ne?
Abi bunu indirebilir miyim? Bu çok ağır oluyor.
Tamam oğlum bağırma. Hem sen içeri gir, yere basıyorsun.
Ne?
Ne diyorum ben ya?
Baba hadi.
Abi yardım lazım mı? Olay mı var abi?
Yardım lazım değil. Hadi sen yok ol bir an evvel.
Abi ne olur yardım edeyim ya. Bir şeyler öğreneyim ya.
Bağırma oğlum bağırma.
Ya oğlum hadi.
Tamam dur bir dakika. Bak şimdi. Sana çok gizli bir görev vereceğiz, tamam mı? Çok ihtiyacımız var sana.
Yapma ya. Silah da verecek misiniz abi?
Silah sonra. Sen şimdi doğru salona koş. Pencereden sokaktan geçen kırmızı arabaları sayacaksın, tamam mı?
Kırmızı renkli arabalar mı?
Şş, evet. Yalnız bu çok gizli bir görev, kimseye söyleme.
Anladım. Sen merak etme. Bütün kırmızı arabaları sayılmış bir sen abi.
Oğlum bağırma, bağırma, bağırma. Gizli görev dedik ya.
Pardon abi, emredersin.
Tamam. Ha.
Bu apartmanda normal insan var mı?
Gel.
Ses yok.
Ne yapacağız?
Zile basacağız.
Ha.
Zeynep. Belgin abla. Belgin abla.
Ya baba yoklar işte, kıralım kapıyı.
Yine mi? Ben daha yeni yaptırttım bunu ya.
Nasıl yeni yaptırttın?
Ben dün gece de kırdım bu kapıyı.
Ha. Ha?
Boş ver. Anlaşıldı, bu ay bütün maaşı kapı kilitlerine yatıracağız. Çekil. Gülme oğlum ya, gülme ya.
Pardon baba.
Gülme.
Tamam. Allah, dün akşamki böreklerden.
Ya burada değiller. Kapıyı kırdığımızda kaldık ya. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ya baba şunu bir daha denesene ya. Harikaydı valla.
Yürü gidiyoruz, hadi yürü. Bırak oğlum börekleri, yürü. Ebe köylü kızı, seni bir elime geçirirsem.
Baba ne yapacağız?
Merkeze haber vereceğiz. Ana nerede bu ya?
Oğlum gene mi kaybettin ya?
Burada burada.
Sence?
Abla niye Genco Bey'in tren arabasına binmedik ki biz?
Neden olacak Zeynep? Tabii ki dikkat çekmemek için. Memoli fark etmeden bir an önce eve dönmemiz gerekiyor.
Abla biraz daha yürürsek eve varacağız zaten.
Burada acaba neler oluyor böyle?
Abla bak ünlü biri gelmiş.
İntihar edecek, yukarı çıkmış. Tabii
Kim var orada?
Affedersiniz ama burada ne oluyor?
Adamın biri çocuğunu alıp çatıya çıkmış. Kadın adamı terk etmiş galiba. Karımı getirmezseniz.
Şaziye. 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 Şaziye.
Kadın adamı terk etmiş galiba. Karımı getirmezseniz çocuğumla birlikte aşağı atlayacağım diyor.
Şaziye'yi istiyorum.
Ay polis hanım bir şey yapsanıza. Hadi polis hanım.
Onun başka yerde görevi var. Oraya gidiyoruz.
Komiserim, komiserim yardım edin, şimdi atacak kendini.
Ama memur bey bir dakika, nereye götürüyorsunuz?
Hadi lütfen.
Zeynep!
Çabuk komiserim, çabuk atacak kendini. Bir şey olmaz abla, çocuğum.
Şaziye. Canım canım ağlama canım, ağlama ağlama. Bebeğim benim bir tanem, ağlama. Şaziye! Şaziye'yi istiyorum. Niye inanmıyorsunuz bana? Atacağım kendimi aşağı.
Belgin abla.
Aman Allah'ım. İşte şimdi hapı yuttu.
Atacağım kendimi aşağı, inanmıyor musunuz?
Dur dur dur, atma kardeşim dur.
Belgin abla. Ah, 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 ah. Belgin abla. Ah, ah, ah.
Memoli, Memoli abi. Memoli abi.
Ne var?
Daha hiç geçmedi abi.
Tamam sen saymaya devam et.
Komiserim ne oldu?
Sizce biz sizi buraya süs diye mi koyduk ha?
Niçin komiserim?
Benim evi dağıtmışlar. Hem de Zeyno ile Belgin Hanım kaçmış.
Zeyno ile Belgin Hanım mı?
Böyle 50 yaşlarda güzel bir kadın, yanında da bir köylü kızı.
Köylü kızı mı? Komiserim sizin dediğiniz gibi bir tane kadın geçti buradan. Ama yanında bir tane kızıl saçlı bir polis kız vardı. O kadın da galiba onun annesi.
Ya hatta polis kız size selam söyledi komiserim. Memoli'ye selam söyleyin dedi.
Doğru, Memoli filan dedi.
Zeyno, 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 Zeyno.
Baba sakin ya, arabaya yazık.
Dikkat!
Ne yapıyorsun?
Civardaki bütün ekiplerin dikkatine. Kuledibi merdiven altı sokakta intihar girişimi vakası var. Yakın ekipler acele olay mahalline intikal etsin.
Alo.
Memoli.
Şef siz bizim arkamızda değil miydiniz ya?
Acil bir durum çıktı. Adamın biri bebeğiyle çatıya çıkmış. Delirmiş anlaşılan. Her an atlayabilir diyorlar.
Biz de anons aldık şef, merak etme.
Belgin'le Zeynep nasıl?
Evden gitmişler. Herhalde köylü kızın aklına uydular. Ama başlarına bir şey geldiğini zannetmem.
Şimdi bütün ekiplere eşkallerini bildiriyorum.
İyi olur. Zeyno yalnız polis kıyafetinde.
Ne dedin sen?
Ben size söyledim şef bu kız baş belası diye, beni dinlemiyorsunuz ki.
Hadi Memoli, Cem'i al çabuk buraya gelin. O adamı çatıdan bir tek sen indirebilirsin.
Tamam şef tamam. Hadi Cem çabuk gidiyoruz.
Memoli beni öldürecek. Memoli beni öldürecek. Memoli beni bu sefer öldürecek. Kesin öldürecek.
Başak bak bakalım bizim Memoli ile Cem gelmiş mi? Önce ikisiyle de konuşmak istiyorum. Dama çıkıp da bir delilik yapmasınlar.
Geldiler şef, geldiler.
Şef nasılsın?
Hiç iyi değilim, hiç iyi değilim. Şu deli herifi indirelim de nasıllar bir bakalım. Belgin Hanım'ı çok merak ediyorum doğrusu.
Ben de Zeynep'i.
He?
Yani her ikisini birden demek istedim. Şef durum ne?
Bilmiyorum, bize şimdi geldik. Adam karımı getirmezseniz bebekle birlikte atlayacağım diyormuş.
Tamam ben şimdi oraya girmeye bakacağım.
Yukarıdaki adamınıza sorar mısınız? Brandayı nereye geleyim?
Ne?
Adamınıza diyorum.
Yukarıdaki adamımız mı?
Kim var ya?
Memoli.
Ha, Belgin Hanım.
Memoli. Allah'a çok şükür sizi buldum.
Belgin abla senin ne işin var burada? Zeynep nerede?
Yukarıda. Çocukla adamı kurtarmaya çalışıyor.
Ne?
Ne?
Ne yapacağım şimdi? Memoli beni öldürecek. Yine beni polis zannettiler.
Şaziye! Yoksa atacağım kendimi çocukla aşağı! Şaziye! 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 Şaziye!
Zeynep!
Şaziye!
Zeyno!
Memoli!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.